Merhabalar arkadaşlar ve bugün 14-28 arasındaki bugün güneş tutulması gerçekleşecek saat 9'da. Güneş tutulması ve arkasında ay tutulması. Bu bir koridor. Ben öyle yani söylüyorum. Nasıl size etkileyecek bir açılım yapmak istiyorum burçlara. Burçlara bakalım. 6 ay etkisi devam edecek. Bahara kadar. Arkadaşlar bahara kadar etkisi devam edecek. Burçlara bakalım nasıl etkileneceksiniz? İyi mi kötü mü? Çünkü güneş tutulması terazi burcunda gerçekleşiyor. Terazi burcu dengeli bir burç, kötü bir burç değil. Koç burcu nasıl etkilenecek bakalım. Para, iş çok iyi. Parasal ve iş konusunda mükemmel. Aşk var. Aşk var. Çok güzel, güçlü bir çekim var, ilişki var ama şüphe duyuyorsunuz. Şüphe duymayacaksınız. Bakın bu güneş tutulması bir şüphe yaratıyor. Boş bir şüphe, arkası yok. Boş bir şüphe duyacaksınız. Sizin görüştüğün kişiyle, sizin partnerinizde sürekli bir şüphe içinde olacaksınız. Bunu yapmayın koçlar. Yoksa çok iyi, her şey iyi. Devam ediyoruz. Boğalar. Tutulmaların etkisi. Bakıyoruz arkadaşlar. Boğalar. Aşk, para. Bakın çok güzel gerçekten. O tutulmalar iyi etkileyecek diye düşünüyorum. Aşk, para, sürekli bir iş konular, yeni projeler, yeni bir düşünceler. Ne yapalım, ne edelim, nasıl bir genişletelim bizim işimizi, gücümüzü, planlar, yeni bir iş olabilir. Bakın parasal konulardan yukarıya doğru, yukarıya doğru. Yani uçuşta olacaksınız. Para çok iyi, yatırım. Aşk çok iyi, mükemmel boğalar. Kıskandım gerçekten. İkizler. İkizlere bakalım. Aşk. Görüştüğün bir kişi. Hayatınızda bir kişi yoksa yeni bir kişi giriyor sizin hayatınıza. O kişiyle sürekli bir aşk yaşayacaksınız. Sürekli bir ilişki söz konusu. İş konular da kötü değil. Devamlı aynı düzenli bir iş devam ediyor. Görüşmeler, konuşmalar. Ama aşk hoşuma gitti. Bakın aşk konusunda eğer aşkınız yoksa birisi giriyor hayatınıza. Sevdiğin birisi. Yalnız ben ikizlerde bir şey beğenmedim. Bu kartı ben sevmiyorum. Neden söyleyeyim. İkizler sanki bir nasıl desem her şey iyi gibi görünüyor ama bir konuda mutsuz olacaklar. Bakın mutsuzluk bu. Yani bir şey onlara hiçbir şey. Bakın hayatında işte var, aşk da var, her şey var ama bir şey rahatsız edecek. Mutsuz edecek bir şey var ama ne olduğunu kendileri de bilemeyecekler. Sürekli bir huzursuzluk söz konusu. Bir de bazı yakınlarda da haberler alabilirsiniz. Çok iyi olmayan bir haber. O da olabilir bu kart.
Yengeçler, sevgili yengeçler, güneş tutulması etkisine ay tutulması. Oy, yengeç. Yeni bir atılım, dilek oluyor. Hayatınızda dileğiniz oluyor. Yeni bir aşk olabilir. Evlilik. Süper. Yeni bir atılım, dilek oluyor. Yeni bir aşk ve evlilik. Mükemmel yengeçler. Siz birincisiniz herhalde şansınıza. Bakalım aslanlar. Bir aslanlar aşk var. Aşk yoksa yeni bir aşk, düzenli bir aşk, aşk fırtınası. Aşk size savrulacak. Çok önemli sürekli görüşmeler. Siz ya online çalışacaksınız ya benimki gibi çalışacaksınız. Sürekli insanlarla beraber olacaksınız. Burada böyle dille konuşma, dille yani anlatım, anlatım, anlatım. Ya öğretmenler gibi, bloggerlar gibi böyle sürekli bir anlatım içinde bir konuşma, görüşme, iş. Planladığınız gibi aşk konusunda istediğiniz gibi aşkı buluyorsunuz aslanlar. Artık, artık çok güzel hayalinizdeki aşkı, düzgün giden bir evlilik, sağlık, mutluluk, mükemmel. Çok sevindim aslanlar için. Ben de aslanım o aralar. Başak, Başaklar. Bakın aynı kartlar düşüyor. Görüyor musunuz Başak ve aslanlara? Aşk, duygular, duygu fırtınası, online olabileceğin çalışmalar, online'a geçebilirsiniz Başaklar siz de. Ayrıyeten de bakın bu şüphe kartı. Bir konuda bir şüphe. Şüphe neden duyabilirsiniz? Onu söyleyeyim. Aşk konusunda şüpheleneceksiniz. Sürekli bir şüphe duyacaksınız. Çünkü bu tutulmalar şüphe uyandırır insanlarda. Sürekli şüpheye yönelik bir rahatsızlık verir. O sebeple olabilir. Ama kötü değil yani. Şüphe gerçek bir şüphe değil. Teraziler en çok da etkilenecek olan burç terazi. Çünkü terazide gerçekleşiyor tutulmalar. Yeni bir aşk, evlilik, mutluluk. Taşınma olabilir. Teraziler taşınabilir. Şöyle söyleyeyim size. Eğer mutsuz evliliğiniz varsa ayrılabilirsiniz. Yeni bir hayat kurabilirsiniz. Eğer evliliğiniz yoksa evlenebilirsiniz. Taşınma var. Ve siz sanki bakın şöyle söyleyeyim. Yani teraziler en çok etkilenecekler söyledim ben. Yakınlardan birisi evde gidebilir. Yakınlardan birisi terazi. Bu kişi taşınabilir. Bu kişi uzaklaşabilir. Sizin çocuklar büyüyüp de evde taşınabilir. Siz taşınabilirsiniz. Ayrı bir eve taşınabilirsiniz. Yani eğer evliseniz evi değiştirebilirsiniz. Yani bu tarz bir konuda bir değişim yaşayabilirsiniz teraziler, akrepler.
Para. Para olacak. İş konusunda başarılı olacaksınız. Şüphe, aşka bir şüphe duyacaksınız ve nedense bu 6 ay sürecinden bakın tek kalmak isteyeceksiniz. Yani hayatımıza kimse girmezsin. Ben tek yani böyle para, iş ve tek kalmak arzu. Eğer evlisinizse yani biraz kafayı dinlemek, biraz yani ilişkide böyle bir ara vermek gibi bir şey bu. Öyle söyleyeyim. Oğlaklar, ay pardon yaylar, yaylar. Hep yaylar unutuyorum. Yaylar. Yatırım yapabilirsiniz. Yatırım. Para kurmak için, bakın para kurmak için, para kurmak için yatırım yapacaksınız. Hani mesela böyle bir paranız varsa bir yere yatırıyorsunuz ki para kaybolmasın diye. Yatırım, yatırım, parasal bir yatırım. Güçlü bir iş, kuvvetli bir iş yapacaksınız. Yeni bir atılım olabilir. Yeni bir proje, bir şey mi açacaksınız? Yani yeni bir şeyler açacaksınız. Yeni bir adım atacaksınız. Mükemmel yaylar, çok beğendim. Ve oğlaklar, işkolik oğlaklara bakalım. İş her zamanki gibi süper. Para kazanacaksınız. Uuu, en iyi para kartları oğlaklara düştü. Süper. Para konusunda en güçlü burçlardan birisi olacaksınız. Bakın parasal konularda aşk hiç yok. Zaten oğlaktan zor <laughs> aşk oluyor. Çok zor evlenirler. Çok zor beğenirler. Çok zor mutlu olurlar oğlaklar. Çünkü işkolikler. İş para, iş para. Şimdi bakın en iyi parasal kartları düşmüş. En güçlü bir para, güçlü bir para size doğru akıyor. Mükemmel iş, para, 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 iş. Süper diyelim. Daha ne olsun? Ve kovalar, benim en sevdiğim kovalar. Bakalım. Kova. Yeni bir aşk var. Yeni bir görüşmeler, iş konular, çok önemli bir iş bağlantı kuracaksınız. Çok önemli bir iş başlatıyorsunuz. Yavaş gidin. Kovalar çok hızlı gitmeyi seviyorsunuz. Biraz yavaş. Yavaş gidin. Bakın burada size ne diyor? Sincap gibi zıplamayın. Bakın sincapının gözleri kapalı. Neden? Çünkü sincap gibi gidersiniz taslarsınız duvara. Yavaş diyor. Yavaş. Güçlü bir bağlantı söz konusu. Kuvvetli bir iş bağlantı kuracaksınız. Sürekli konuşacaksınız. Sürekli konuşacaksınız. Bazı konularda mükemmel ama yeni bir aşk var. Hayatınıza yeni bir aşk giriyor. Kovalar ve balıklar. Balıklara bakalım.
Balıklar da çok konuşacaklar, şüphe duyacaklar aşka karşı. İş konusunda mükemmel. Bakın balıklarda da kovalar gibi aynı neredeyse çıktı. Görüyorsunuz. Aynı kartlar benzeyecek demek. Bu 6 ay benzeyecek yani hayat biçimi. Yavaş. İş konusundan çok hızlı gitmeyin. Para konusunda çok hızlı karar vermeyin. Biraz yavaş düşünerek güçlü bir bağlantı, parasal güçlü bir yatırım yapabilirsiniz. Para akışı söz konusu ve mükemmel bir iş. Mükemmel bir iş bulacaksınız ama aşk konusunda sürekli bir şüphe.